Üç kelime.
Yerli.
Yerli. Şaşkın. Şaşırmış.
Bilmemek.
Nerede?
Sürpriz.
Şok. Şok. Ne olacak?
Halimiz.
Ne olacak şimdi?
Ne olacak burada?
Yes! Yes!
Kuşlar.
Yengeç, yengeç.
Yengeç sepeti.
Ha.
Şeyde bilme.
Ne?
Çocuk.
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 Çocuğu böyle anlatıyorsun. Evet. Bir.
Tahminde bulunayım mı? Çizgili pijamalı çocuk.
Çizgili. Şekerli.
Şekerli.
Şeker yemek.
Şerbet. Tatlı.
Şeker.
Tatlı tamam.
Tatlı şeker.
Şekerli tatlı. Şekerpare.
Ya inanılmaz ya.
Hadi.
Üç kelime.
Ne?
İki ne ki? Ben de şimdi Fransız kaldım.
Bu birinci miydi? Bir tamam.
Bir ne?
Ne?
Kelimeyi mi unuttunuz?
Bir ne?
Bir ne?
Ama. <laughs> Bunu nasıl
Ne?
Ya.
Ne?
anlatacağım?
Biz de kolay sormayız. Pardon.
Ne?
Üçü şey yap ben. Yükselti.
Bir tane kelimeyi anlat.
Adını sen koy.
Tek tek gidelim, sakin ol.
Bir de bu hangisiydi? Bu üç müydü? Bu üç müydü?
Bu üçtü. Aa.
Of.
Anlatamaz.
Bir şey anlatamam.
Asla anlatamaz. Bana inan.
Bir neydi ya? Tuz muydu? Tuz bir.
Kim verdi?
Başlıyorum. Yabancı bu herhalde.
Evet.
3, 2, 1.
İki kelime.
İki yabancı.
Yabancı.
İkincisi.
İkincisi.
Taç.
Taç.
Kral.
Koy.
Hadi Nisu biliyoruz.
Buyurunuz. Hadi.
Biliyoruz hadi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Tamam.
Su var mı ya? Su yok.
Gel gel. Gökhan gel.
Ver. Tamam. İlki mi bu? Bir bu arada.
Üç tamam.
İkincisi.
Yerli.
Yer. Ha yerli.
Yer.
Üç kelime.